Merhaba sevgili izleyiciler, elimde bir Nokia Lumia 1020 var ve bu görmüş olduğunuz akıllı telefonun kamerası tam 41 megapiksel ve bu 41 megapiksellik kamerayla biz bu cihazı birazdan fotoğraf makinesine dönüştüreceğiz. Hem de küçük bir aksesuarla. Dilerseniz bunu nasıl yaptığımıza bakalım. İşte bahsettiğim aksesuar bu. Bu aksesuarla beraber biz bu akıllı telefonumuzu bir fotoğraf makinesine dönüştüreceğiz. Yapmamız gereken şey telefonumuzu aksesuara yerleştirmek. Peki bundan sonra neler değişti? Dikkat ederseniz Nokia Lumia 1020 ince bir yapıya sahipti ve fotoğraf makinesini kavramak için bizim biraz da ergonomik bir cihaza ihtiyacımız vardı. İşte o ergonomi şu anda tamam. Görmüş olduğunuz gibi elinize şu anda tam oturuyor ve şurada da bir deklanşör tuşu var. Bastığınız zaman telefonumuzun ekranını açalım ve fotoğraf çekebiliyoruz. Fotoğraf çekiyor şu anda ve kavrayabilmeniz için de şurada bir çıkıntı var. Ayrıca bir başka özelliği daha var. O da hemen şurada. İşte bu görmüş olduğunuz yuva sayesinde bu cihazı siz tripoda bağlayabiliyorsunuz ve çok daha başarılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Nokia Lumia 1020 ülkemize geldiğinde bu aksesuarlarla beraber oldukça ilginç bir cihaza dönüşecek gibi görünüyor.